Le, levh-i mahfuz ne? Korunmuş levha demek. İnsan-ı kamilin gönlü levh-i mahfuzdur. Bunun için o korunmuş, e, muhafaza edilmiş hazineden o bize ilim, irfan, muhabbetler verir. Her anın kendine göre bir durumu vardır. Bazı bütün zamanların ortak yönleri de vardır. Fakat gelişen, değişen dünyada insan beyni, insan efendim e, ilmi, keşfi daha da artıyor, gelişiyor. Dolayısıyla bugünün insanının erişemeyeceği bir şey yok. Her şey elinin altında. Yani hayırdan veya şerden, iyi veya kötü, ne isterse işte bu kitle iletişim araçları, internet ve diğer işte o sosyal medya organları neyse her yere, her şeye insan ulaşabiliyor. Ee, bir kirlilik de var. Yani çarpıtmalar da var. Ee, Kur'an-ı Kerim'i hakikat manada içselleştirerek hayatlarına tatbik edenlerin Kur'an kalplerinden tecelli eder. O kalplerinden tecelli eden Kur'an hikmet olarak, kelam olarak dillerinden zuhura gelir. İşte bütün insanlığın bu hikmete ihtiyacı var. Bu hikmete ihtiyacı var. Kur'an var. Herkesin evinde var, elinde var. Ama işte o Kur'an'ın hikmetini elde edebilmek. Efendi Baba kendi döneminde bundan elli sene önce ne diyor? Her okuyuşta siz Kur'an'ın hikmetiyle dolun. Şimdi her okuyuş ne demek? Yani bir okuyorsun, bir daha okuyorsun, bir daha okuyorsun. Her okuyuş. Yani bir kere okumuyorsun. Her okuş, okuyuşta siz Kur'an'ın hikmetiyle dolun. Yani insanlığın ihtiyaç duyduğu o hikmeti, o manayı insanların kalplerine ulaştırın.
Bugünün gencine, bugünün insanına, bugünün insanının kalbine bizim neyi ulaştırmamız gerekiyor? O ilahi, ezeli olan, her türlü tahribattan, bozulumdan uzak olan Allah'ın sesini ve sözünü ulaştırmamız gerekiyor. Allah'ın sözünü kalplere ulaştırmamız gerekiyor. Peki bu sözü nasıl ulaştıracağız? İşte Hacı Baba'nın dediği gibi elenmişiz varlıklardan, süzülmüşüz benliklerden, var olmuşuz. Ha. Bu ancak hak varlıkla var olanların kalplerinde Kur'an'ın tecellisini ve hatta Kur'an'ı cem edip onun hikmetini dillerinden, gözlerinden, bütün azayı cevarihinden açığa çıkarmak. Bakın, Hacı Baba, Efendi babasına, mürşidine ne diyor? Şeyhim benim, dikkat et. Şeyhim benim mutlak sözü. Kur'an özü gördüm billah. Buldurandır hakkı ayan. Fena fillah senden bana. O mürşidinin Kur'an olan özünü gördüğü gibi o Kur'an olan özü kalbinde muhafaza etmiş. O emaneti kalbinde yüklenmiş. O Kur'an'ın hikmetiyle ne yapıyor? Bize hitap ediyor. Yani Kur'anlaşmış olursa bir insan ancak sözü etki eder, tesir eder. Kur'an'ı sadece dil ucuyla, diliyle bilen, anlatanların kendilerine daha Kur'an inmemiş. Yani o Kur'an'ın hakikatinden, sırrından, zevkinden hissedar olmamış. Ezberlemiş, çeviriyor yaprakları, orayı okuyor, burayı okuyor. Ya dur bir kardeşim ya, ne satıyorsun sen? Kendimi, kendini mi pazarlıyorsun? Yani bak ben bu Kur'an'ı böyle e, okurum, böyle mana veririm, böyle... O değil. Bize Kur'an olan lazım. Bize Kur'an konuşan lazım. Ya işte o elenmiş, süzülmüş, hak varlıkla zuhura gelmiş. Nazar ettiğinde nazarında feraset var.
Kelamında hikmet ve letafet var dostum. Sana bir şey diyorsa onu ta ciğerinden söylüyor. Ya onu rahmetiyle söylüyor, onu merhametiyle söylüyor. Allah dediği zaman her azasından Allah adeta fışkırıyor. Ya dostum, Allah sevgisi dendiği zaman o sevgiyi böyle o kadar öz, özleştirmiş ki bütün mahlukata o sevgiyle bakıyor. Niçin diyor Kur'an yaşamadıklarınızı söylüyorsunuz? Bu Allah'ın katında çok ağır bir şey. Şimdi Kur'an zikirden bahsediyor. E, biz ehli zikir olmazsak o zikri nasıl anlatırız? Sevgiden bahsediyor. Ehli, ehli sevgi, sevgi ehli olmazsak, merhamet ehli olmazsak, Allah'ı hale getirmezsek, Allah'ı hale getirmezsek, o zaman gökteki bir Allah'tan haber vereceğiz. O zaman Allah'ın nerede, sen nerede? Ama o sendeyken, o sendeyken, he, sen neredesin? Değil mi Salih? O sendeyken sen onu gayrı arama, bak ne güzel diyor şimdi. Anlaşıyoruz. Neden? Aynı dili konuşuyoruz. Hangi dil? Allahça konuşuyoruz. Allahça konuşunca bunun dışında hiçbir şey kalmıyor. Bütün varlığı kucaklıyoruz. Değil ötekileştirme, gayri bir şey bırakmıyoruz. Dostum, bizim vahdete ihtiyacımız var, birliğe ihtiyacımız var. La ilahe illallah tevhidi bu birliği sağlıyor. Allah var, gayrı bir şey yok. Hani gavur diyorduk, hani şu diyorduk, bu diyorduk. La ilahe illallah denizinde hepsi kayboldu. E bunlar başka yerden çıkmadı ki, gene oradan çıktı. Başka yerden çıkmadı. Başka ilahın kulları mı var yoksa? Veya başka ilahlar mı var? Ya, la ilahe illallah bizim içimizi de dışımızı da tertemiz yapar. Bizi fenayı tamdan Allah sırrına ulaştırır da o zaman Allah'ı e, gökte aramayız.
O bütün varıyla bizde zuhurda olduğunu zevk ederiz. İşte Hacı Baba, aç gözünü hikmetle bak. Görünen değil mi hak, değil mi? Nasıl oluyor bu? Elenmiş, süzülmüş, hak varlıkla giyinmiş. Yani bunu elemiyoruz. Bu, bu, bu garip, bu görevini yapıyor. Bir cisim bu, bir, bir suret. Bu bir görev yapıyor. Ne eleniyor? Bizim anlayışlarımız, algılarımız, bilgilerimiz değişiyor. Ben ben derken biz neye ben diyormuşuz? Bir hayale. Gerçek ben kimi? Kimin benliği? Allah'ın benliği. Ya. Gelir bir gün senin lisanından kendini ilan eder. Enel hak dedim, ene olmadan diyor, değil mi? Ya. Gelir ene der, ente der. Eniyetini ilan et, hürmet saygı bizdedir. Nuzul et de kulum de, illa ente bizdedir. Allah kendine ben diyor, sen diyor. Bak kendine sen diyor. O diyor kendisine, biz diyor. Ha? Ahad diyor, vahid diyor, kahar diyor. Kurban olduğum Allah. Yani her mertebede, bunların her biri bir mertebede, her mertebede kendini ishar ediyor. Bu, bu mülk mertebesinde, alemi mülk dediğimiz kesafet madde mertebesinde eşya ile zuhura geldi. Bak bu ince bir şey söylüyorum. Bu halk mertebesinde eşya ile zuhura geldi. İşte burada Peygamberimiz dedi, ya Rabbi eşyayı bana bildir. Eşya sen misin dedi, yoksa senden gayrı mı? Ya. O zaman Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nefsine bakmasını istedi. Nefsine bakınca işi çözdü. Yani benim nefsim benden değil Allah'tan. O zaman benim nefsim Allah değil, e peki ne? Allah'tan ayrı olmayan. Hem Allah değil, hem de Allah'tan ayrı değil. O zaman anladı ki bu eşya, eşya. Başka bir isim aramayın. Ama bu eşyanın vücudu Allah'tan ayrı değil. Bak şimdi bu mümkinat eşya, bu mümkinat seraptır hep. Serap ama vücudu hak ile kaim. Ya? Hadi bakayım, serap mı, hak mı?
O görünen işte serap ama o serabı ayakta tutan da hak. Ya bu mümkinat seraptır hep, vücudu hak ile kaim, meratiple olur zahir. Biraz ekşime yaptı o işi. Meratiple zahir edelim mi? Sonra namaza kalkalım. Heh. Şimdi bu eşyaya bakıyorsunuz. Eşyada bir hareket var. Buradaki hareket yani fiil Allah'a ait. Eşyaya değil. Sen de bir şeysin, ben de. Tamam mı? Bu eşyaya bakıyoruz. Bu eşyada görünen bu sıfatlar eşyaya ait değil, Allah'a ait. Ama bu eşyada ne yapmış? Açığa çıkmış tecelliyle. Demek ki bu eşyada görünen sıfatlar da eşyaya ait değil. Tevhid-i zat ile bu eşyada Allah'ın dışında bir vücut varlık yok. Ne oldu? Meratiple oldu zahir. Şimdi zevket, eşyanın vücudu var mı? Yok. Yok. <laughs> Var olan Allah. <laughs> Ama eşyayı Cenab-ı Hak yani var olmasını tercih etmiş ama kendi varlığıyla. Biz şimdi eşyaya isimler veriyoruz. Eşyanın vücudu aslında hakkı bilmek içindir, tanımak içindir. Her bir eşya bize hakkı tarif eder, gösterir. Onun için bu alemde Allah'ın görünmediği bir cihet yok. فَاَيْنَمَا تُوَلُّ فَسَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ. Ama biz eşya görüyoruz ki düzen bozulmuyor. Düzen bozulmuyor. Böyle yani birbirimizi görüyoruz. Yeri, göğü, ağacı, çiçeği. Düzen işte. Bu düzeni bozmamak bu Muhammediyettir. Biz düzen bozuculardan olmayacağız. Çünkü adam ulu orta işte haktan gayrı mı var? Ben hakkım şudur. Tövbe estağfurullah. Yani soyun gez çarşıda adamı hemen tımarhaneye atarlar. Ya? Biz de edebimizle konuşacağız, adabımızla Muhammed'i. Bize baktık mı? Şimdi diyor adam, ben bir baktım mı adamın röntgenini çekerim diyor. <laughs> Ne görürsün? Kemiğini, şey, midesi. Biz bir baktık mı eşyada rabıtamızla bakarız. Ömer, senin rabıtan ne? La faile.
La, efendim zikir salikiyim ben.
Öyle mi?
Evet efendim.
E, bir ders verelim sana. Tamam mı?
La faile illallah. Bir baktığında bunu, bunu göreceksin, zevk edeceksin. Allah bize aşk ve anlayış versin. Saati biraz geçirdik ama cuma akşamı bu akşam bereketli olsun. Allah hepinizden razı olsun. Ala Resulina salavat.